Mahallelerimizin sağlık ocağı olarak bilinen aile sağlığı merkezlerine kavuşması, burada oturan semt sakinleri için bulunmaz bir nimet. Hastanelere gitmeden, ilk basamakta çoğu sağlık hizmetini aile hekimlerinden ve buralardan alabiliyorlar. Bu açıdan, iş başındaki tüm muhtarlar kendi mahallelerine sağlık ocağı yaptırmak istiyor. Osmangazi ilçemize bağlı Tayakadın Mahallesi de kent merkezinde eski bir semt. Fakat, konutların büyük bölümü Doğanbey Kentsel Dönüşümü NDE yenilendi. 9 yıldır sağlık ocağı yaptırma mücadelesi veren Tayakadın Mahallesi Muhtarı Süleyman Genç sonunda o muradına erdi. Sponsorunu buldu, işe koyuldu. Sağlık Bakanlığı ve İl Sağlık Müdürlüğü, Tayakadın Aile Sağlığı Merkezi'nin yapımını onayladı, Muhtar Genç de hayırseveri buldu ve inşaat başlandı. Dün konuştuğumuzda Muhtar Genç çok sevinçliydi. Sonunda Aile Sağlığı Merkezimizin inşaatına başlandı. Öncelikle il ve ilçe sağlık müdürlerimize ve hayırsever iş insanımıza, maddi manevi desteği olan herkese mahallem adına teşekkür ediyorum. 9 yıldır bu anı bekliyorduk. Hatta, ben muhtar olmadan aza iken de mahalleme bir sağlık ocağı kazandırmak için çabalamaya başlamıştım. Şimdi inşallah, 7 ay sonra mahallemizin uzunca zamandır beklediği sağlık ocağına kavuşmuş olacağız. Diyor. 260 metrekare taban alanlı, 3 katlı Tayakadın Aile Sağlık Merkezi tamamlandığında içinde tam 8 aile hekiminin görev yapacağını söyleyen Muhtar Genç, buraya aynı zamanda Fevzi Çakmak Aile Sağlığı Merkezi'nin de indirileceğini, Tayakadın ile birlikte, Aktarhüssam, Kiremitçi, Kırcaali, Nalbantoğlu, Reyhan gibi semtlerde oturanların da buradan faydalanacaklarını söyledi. Tayakadın Aile Sağlığı Merkezi, NDE, 112 acil müdahale noktası da yer alıyor. Karadenizli Muhtar 9 yılın sonunda geç de olsa isteğine ulaşmış. Laz inadı bu olsak gerek. Demirtaş'ın hedefi büyük. Şimdi sırada üniversite var. Bursa'nın dibindeki eski beldemiz, bugünün dev bir mahallesi. Demirtaş yeni gelişim alanları ve sanayi bölgesi ile ilçe olmayı çoktan hak etmiş bir yerleşim. Bütün şehir yasası ile birlikte belediyesi kapandı ve Osmangazi ilçemizin en büyük, birden çok mahalleli dev semti oldu. Demirtaş'ın gönül ve hizmet erlerinden, dostumuz İbrahim Akman hiç beklentisiz, yaşadığı, doğup büyüdüğü Demirtaş'a hizmet için yılmadan çabalıyor. Seçilmiş bir görevi yok ama o Demirtaş için gönüllü olarak çalışıyor. Demirtaş, İN eksiklerinin giderilmesi konusunda mücadele ediyor. Hayırsever iş insanı Mümin Cambaz, İN yapımına başladığı lise ve spor salonu şantiyesinde dün birlikte incelemelerde bulunmuşlar. Akman paylaştığı fotoğrafa da, güne hayırsever iş insanı Mümin Cambaz Bey'in yapımı devam eden Fen Lisesi inşaatını gezerek başladık. Daha öncesinde şehrimize ilkokul, ortaokul ve şimdi de Fen Lisesi ve spor salonu kazandırmak için gayret gösteriyor. Bittiğinde mimarisi ve konumuyla harika bir eser kazanmış olacağız. En önemlisi de, inşallah hedef, Bursa'mıza bir üniversite kazandırma düşüncesinin olması.
Rabbim hayırlarını ve gayretlerini kabul etsin. Notunu düşmüş. Neden olmasın? Demirtaş. Bu hızlı gelişim ve büyümesiyle önünde sonunda ilçe olur. Üniversitesinin temelleri de şimdiden atılmalı. Allah hayırsever iş insanlarımızın sayısını artırsın. Osman Gazi'de el emeği, göz nuru sergisi açtılar. Dün sabah önünden geçerken fark ettik. Tayyare Kültür Merkezi'nde Osman Gazi Kaymakamlığı na bağlı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nın Aile Destek Merkezi ADEM ve Sosyal Dayanışma Merkezi SODAM A kayıtlı kadınların el emeği göz nuru eserlerinin sergisinin açılışı vardı. Açılışa katılamadık ama eksik olmasın, fotoğrafı Osman Gazi Muhtarlar Derneği Başkanı Burhan Mandacı gönderdi. Kadınlarımızın birbirinden değerli işlemeli eserlerinin sergisini Vali Yakup Canbolat, Osman Gazi Kaymakamı Ali Partal, Osman Gazi Belediye Başkanvekili Yunus Şahin ile birlikte açmışlar. Kadınlarımıza fırsat verildiğinde neler yapabileceğinin en güzel çalışması olmuş. Eserlerin sergilendiği törenin onur konukları da bizzat Vali Canbolat ile Kaymakam Partal olmuş. Kurdelayı protokolle ile birlikte kesmişler. Ürün satışından elde edilen gelirle aileler desteklenecek. Kutluyoruz.